Evet. Selamünaleyküm Düzce'ye. Metin abi merhaba. Ee, şu anda bugün işte Allah'ın rahmeti de şu anda başladı. Yağmurumuz yağıyor ilk defa. Hafif hafif. Ee, ve senin domateslere de hani Bilka solucan gübresi kullandığımız domatesi de bugün Bismillah deyip toplayacağız. İşte gördüğün gibi şu an şunlar biraz daha rengi açık. Ama biz biz kırmızı olanları alacağız yani genelde. Yani şu şekilde istiyor market. Şu şekilde istiyor misal. Onları şey yapacağız. Yani misal şu gayet güzel olmuş. Güzel bir domates. Şurada var iki tane. He, şurada var. Şöyle yani kısaca baktığımızda evet hemen hemen hepsinde birer tane, ikişer tane, üçer tane var. Şöyle bakalım bir de. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz. Bilka verdiğimiz domatesin serasındayız. Bir de ileriden gidelim bakalım. Evet. Domatesin ağaç yapısını da görüyorsunuz tabi bu arada. Evet. Şöyle bakalım. Evet, birinci döller hani ermeye başlamış. Bugün hafiften Bismillah diyeceğiz. Her iki tarafta da erenler var. Evet. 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 Şu anda işçilerimiz, domatesi toplayacak olan arkadaşlarımız buraya gelmek üzereler. Gelecekler. Evet. Hmm.